Toplumun algısını göz boyayarak değiştiriyorlar. Kim yaptı? Erdoğan yaptı. Bütün kötülüklerin mimarı Erdoğan. Bunu Türkiye'deki bir kısım kitleye kitliyorlar. Adam bu numarayla bir partinin genel başkanı seçiliyor. Müsavat Dervişoğlu. Versenize bir.
Sizlere yalvarıyorum. Allah rızası için diyorum. Bana bir fırsat tanıyın. Türkiye'nin meydanlarında Tayyip Erdoğan'la hesaplaşmak istiyorum.
Şaka gibi. Müsavat Dervişoğlu İyi Parti Kongresi'nde çıkıyor. Size yalvarıyorum Allah rızası için bana fırsat verin, Tayyip Erdoğan'la meydanlarda hesaplaşacağım diyor. Bu mudur bütün numaran? Ülke için, bu millet için, dünya için yapacağın bir şey yok mu? Milliyetçilik iddiasında olacaksın ve İyi Parti'nin genel başkanlığını alabilmek için tek bir şey vaat edeceksin. O da Erdoğan'la hesaplaşmak. Hangi Erdoğan'la hesaplaşmak? Karabağ'ı 30 yıl aradan sonra Ermeni işgalinden kurtaran Erdoğan'la hesaplaşacaksın. Ama Ünal Çeviköz'le, Kemal Kılıçdaroğlu'yla, CHP ile hesaplaşmayacaksın. Ne işimiz var Karabağ'da diyenlerle hesaplaşmayacaksın. Maalesef Azerbaycan'a silah yardımında bulunuyoruz diyenlerle hesaplaşmayacaksın. Sınırımızda bir teröristan kurdurmayacağız diyen Erdoğan'la hesaplaşacaksın. Ama onun kurulması için Erdoğan'ı devirmek isteyenlerle hesaplaşmayacaksın. PYD'yi, YPG'yi terör örgütü olarak görmüyoruz diyenlerle hesaplaşmayacaksın. Terör örgütünün siyasi uzantısıyla kol kola girenlerle hesaplaşmayacaksın. Hatta genel seçimler arefesinde bu konu sana sorulduğunda cevap vermeden kürsüden kaçıp gideceksin. Ne işimiz var Libya'da diyenlerle hesaplaşmayacaksın ama Mavi Vatan'ın tapusunu almak için Libya'da bir büyük operasyon gerçekleştiren, bunun kararını veren, bunun arkasında duran Erdoğan'la hesaplaşacaksın. 50 bin tır dolusu silahı PKK terör örgütüne veren, öldürülen teröristlerin cenazesine katılan, taziye mesajları yayınlayan Amerika ile hesaplaşmayacaksın. Buna direndiği için her türlü operasyona maruz kalan Erdoğan'la hesaplaşacaksın. İktidara geldiğimizde, seçildiğimde diyen Biden'dan bahsediyorum. Amerikan seçimlerine girerken arefesinde New York Times editörleriyle bir araya geldiğinde Biden şöyle söylüyordu. Erdoğan'ı devireceğiz ama bu kez darbeyle değil. Türkiye'deki muhalif dostlarımızla bir araya geleceğiz. Bu kez başka yöntemlerle Erdoğan'ı devireceğiz diyen ve PKK konusunda Erdoğan'a boyun eğmeyeceğiz. Bir teröristanın kurulmasını Erdoğan engelleyemeyecek diyen Biden'a hesap sormayacaksın. Bunu engellemeye çalışan Erdoğan'a hesap soracaksın. Ve sen sözüm ona milliyetçi bir partinin milliyetçilik iddiasında olan bir genel başkanısın. Bunun adı sihirbazlık. Geçmişte bunu Meral Akşener de denedi. Görevi bitti. Hem kendisinin hem İyi Parti'nin tasfiye oldu gitti. İyi Parti de tasfiye olacak. Sekülerleri doldurdu. Tüm az önce saydıklarıma itiraz etmeyenleri İyi Parti'ye doldurdu. Sonra günün birinde Ekrem İmamoğlu onların hepsini alıp kendi yanına koydu. Bunları görmeyeceksiniz ve kalkacaksınız Erdoğan'la uğraşacaksınız. Bitmedi. Yaşanan ekonomik sıkıntıları, şunları bunları. Şimdi bir şey söyleyeyim. Ben de eleştiriyorum, eleştirdim. Yazdım, çizdim. İlk gün konuştuk, ettik bilmem ne vesaire. Ama ikinci gün bir uyarıda bulunmuştum hatırlarsanız. İzleyenler, sıkı takip edenler bilir. Hala o uyarıyı devam ettirmek istiyorum. O da şu. Bütün sorun ıstakoz yiyen, kolunda Rolex saat takan AK Partililerden kaynaklanıyor değil mi? Bütün sorun bu. Bak bunlar tasvip edilecek şeyler değil. Bu başka bir mesele. Ama bir el, şimdi AK Parti'de kindarlar var. Erdoğan'ın vaktiyle kulağından tutup kapının önüne koydukları var. Yahut görev vermedikleri var. Yahut ne oldukları, ne halt oldukları ortaya çıkınca artık yüzlerine bakılmayanlar var. Onlar ve onların medyadaki kalemleri, sureti haktan görünen kalemleri, Gezi'de ortalıklarda görünmeyen, 17-25'te ortalıklarda görünmeyen, hatta Gezi'de gezici, 17-25'te de amacı, 15 Temmuz'da da ışıklarını kapatıp evinde saklananlar şimdi Erdoğan'a ayar veriyorlar. Ne üzerinden? Aa işte bu ıstakozcu. Ya yemişim ıstakozcusunu ya. Koymazsın bir dahaki dönem aday yapmazsın. Geçer gider. Tabii ki AK Parti bir kitle partisi. Büyüyor, büyüyor ve buna benzer sorunlar yaşanır. Asıl olan istikamettir. Bunu defalarca söyledim. Bir jacuzzi yalanı, bak bir sihirbaz çıktı, bir jacuzzi yalanı attı ortaya. Ya sokakta hala bir mevzu açıldığında ama abi ya işte bu jacuzzi makuzi işte de olmuyor falan diyen adamlar var. Yahu yalan ama sihirbaz sihrini yaptı, bir takım gözleri büyüledi. Benim derdim o sihri büyüyü göstermek insanlar. Şimdi her şeyi, tam yaşanan her sıkıntının, her problemi Erdoğan'a bağlayan Erdoğan düşmanlarının yanına bu kez içeridenmiş gibi birileri eklendi. Bir dakika ya beyler, ayıp oluyor. Kendinize gelin bence. Bir kirlilik varsa, bir yozlaşma varsa bu bütün Türkiye'yi ilgilendiriyor. Milli Eğitim Bakanı, hani bu mülakat bilmem ne öğretmen falan atamaları, bunlarla ilgili sıkıntılar olunca ya muhteşem bir şey söylemiş. Bir laf söylemiş. Diyor ki tamam buna itiraz ediyorsunuz ama çocuğunuzu okula kaydettirirken de öğretmen seçmeyin diyor. Ha işte öyle oluyor. Sen öğretmen seçersen, sen öğretmen seçme diye idareci de öğretmen seçer atamak için. Bu kesilen fişler, fiyat artışları, esnaf, işte bu istakoz şöyle böyle diyen adam. İstakoz konusunda ben üzerinde tepinirim saatlerce yani. Doğru bulmam. Bunu biliyorsunuz. Başka bir şey anlatmaya çalışıyorum. İstakoz konusunda işte baksana AK Parti falan diyen adam vatandaştan %20 KDV alıp ama %1'lik fiş kesip devlete %1 ödüyor. Bir toplumsal kirlenme var. Var. Sorun nerede? Sorun denetim yok. Sorun denetleyecek adam denetim mekanizmalarının başına değil. Niye değil? Ha, bir sürü sebebi vardır ama ben fotoğrafı çekeyim. O ayrı bir konu. Konuşuruz. Oo işte Hüseyin Çelik bile çıkmış. Utanmadan laf söylüyor. Hüseyin Çelik. Cemaziyel evvelini biliyorum ben. Açın bakın. Sayın Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı adayı olmasın diye çırpınan, hem de AK Parti içinde olmasına rağmen. FETÖ'nün bugün gazetesinde bu röportaj veren bu konuda yazan çizen neyse Hüseyin Çelik çıkmış bugün yıllarca hiç konuşmamış. FETÖ'ye konuşmamış, PKK'ya konuşmamış, CHP'ye konuşmamış, ona konuşmamış, buna hiçbir şeye konuşmamış. AK Parti son seçimde tökezledi ya, hemen kafa kaldırmış. Abdullah Gül hiçbir meselede gık çıkarmamış ama Alman Cumhurbaşkanı'na koşa koşa gelmiş. Yanında el pençe durmuş. Çıktı bunlar ortaya. Şimdi AK Parti'ye yönelik samimi eleştirilerde bulunanlar şöyle bir süre bir dursunlar bakalım yani. Tabii eleştiriler, samimi eleştiri yapanlar var. Ama lütfen yani. Erdoğan herkes bilir ki Türkiye'nin en iyi satranç oyuncusudur yani. Siyasi satranç oyuncusudur. Siyaseti Erdoğan'a öğretmeye kalkmasın kimse. Ama niye onu kesmiyor, bunu atmıyor, bunu... Ya öyle olmuyor bu işler. Tamam dediğiniz doğru. Ama bu samimi eleştirenlere bir tavsiyem var. Şu bir parça geri çekilsinler, samimiyetsizler bir görülsün bakalım. Ya görüyorum yazıyor. Gezi'de gezici olanlar Erdoğan'a AK Parti'ye ayar çekiyor. Ve çıkıp utanmadan diyorlar ki ben Gezi'de mücadele ettim. <laughs> Yazılarınız, konuşmalarınız, her şey ortada ya. Şimdi Müsavat Dervişoğlu ne yaptı? Genel başkan oldu. Ne yapmış oldu? Ne yapmış oldu yani? Erdoğan düşmanı. Sana iyi tamam madem Erdoğan'a hesap soracaksın diyen bir kitle var. Bir dakika ya demiyor o kitle. Ya bir dakika ya. CHP bize madik attı. Ekrem İmamoğlu bu partiyi darmadağın etti. Onlardan hesap sormalıyız önce. Ya da onlardan da hesap sormalıyız falan diyen yok. Müsavat da demiyor. Amerika'dan, İsrail'den falan hesap sormuyorlar. PKK terör örgütüne hem İsrail hem Amerika açıktan destek veriyor. Bunlardan hesap soran yok. Yani çıkıp ben iktidara geleyim bunlardan hesap sorayım falan demiyor. PKK'dan, PKK terör örgütünden, destekçilerinden, siyasi uzantılarından, onlarla iş tutanlardan falan öyle bir derdi yok. Ne? Derdi ne? Erdoğan'dan hesap sormak. <laughs>